on beş. Abi sen bir I B A N numarası at.
Başla. Hadi bakayım. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Çek sen benden doğru, sen biraz yanaştır. Çek geriye doğru biraz. Yok, şimdi ben çeviriyorum. Tamam, ver şimdi, tamam. Tamam.
Al sana doğru, sana doğru.
Tamam.
Hadi ya Allah. Bismillah.
Bu ya.
Başımızda Yine de oradan fazla bak.
Evet, bildiğimiz var bizim. Abi şuradan basacak şimdi.
Onu halam düzeltiriz onu. Halam düzeltiriz zaten. Görsene kaç kere.
Yani beni durmayın.
Abi yeter, niye abi?
Sal sal aşağı sal sal. Haydi. Yavaş yavaş.
Abi buraya getir buraya bak. Abi, bir bakmıyorum ya, şöyle getirsene. Abi bana doğru gel abi. Gel gel bana doğru gel.
Dayı bu tarafa bak, bu tarafa bak, bu tarafa. Sal. Sal.
Aşağı. Bırak yavaş yavaş. Böyle bırak. Bırak dayı. Yavaş yavaş böyle bırak.
Sal sal sal.
Dayı yavaş yavaş bırak dayı. Dayı bırak böyle yavaş yavaş bırak.
Bırak sal aşağı sal. Sal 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 sal. Al sana çekelim. Tamam bekle. Oraya beş on atayım ipi çözmek için ha.
Dayı dayı
Vallahi ya.
Vallahi enişte benim beş onlar bir tane solda bir tanesi burada. Alayım firmayı beşi.
Çalışmamızı bitirmek üzereyiz. Buradaki problem şuydu. Şimdi burada mevcutta küçük bir logar var. Buraya daha önceden kendileri pompa koymuşlar. Logar uygunsuz olduğu için pompa sürekli yanmış. Defalarca değiştirmişler pompayı ama randıman alamamışlar. Şimdi biz burada yaptığımız işlem şu. Buraya yeni binlik logar oluşturduk. Biraz geniş, alt tabanı geniş olacak şekilde. Çünkü depolama haznesi fazla olsun diye. Hem de motor içeride daha rahat çalışsın diye. Şimdi e, ilk içeride gelen pisliği, katı atığı burası karşılayacak. Bakın şu an iki adet ıslak mendil geldi. Filtreleme bölümünde takılı kaldı. Şu an gitmiyor. Sadece pompaya temiz su gidecek. Burayı üç ayda bir, altı ayda bir vidanjörle çektirecekler ya da görevli gelip içeriden e, kancayla alacak, oradaki malzeme temizliğini yapacak. Yani pompa herhangi bir şekilde ıslak mendil atmamış olacak. Temiz su atacak. Şimdi mesafede uzun olduğu için pompa hem atarken zorlanıyor hem de ıslak mendil olduğu için zorlanıyor. Ama şu an herhangi bir sıkıntı olmayacak. Pompamız bu şekilde montajını yaptık. Askıya aldık. Tam e, filatörün seviyesini falan her şeyini ayarladık tertemizce. Şimdi kompost kapağımızı da koyuyoruz. Kompost kapağımız D dört yüz. Ee, ağır tonajlara dayanıklı. Şu an ölçümüzü alıyor Hakan Usta. Hemen hemen kurtarıyor. Az bir düşmesi gerekiyor sanki Hakan Usta. Şöyle bakalım. Evet.